Evet, e, sevgili öğrenciler merhaba. En son görselimde ben e, Central Process Unit yani e, Merkezi İşlemci Birimi hakkında sizlerle ben bilgi paylaşımında bulunmuştum. E, bir süre yapmış olduğum kayıtlara da ara verdim. Şimdi RAM yani Random Access Memory ile ilgili e, açıklamalarda, temel açıklamalarda bulunarak yolumuza devam edelim diyorum. Öncelikle RAM nedir? RAM, Random Access Memory, rastgele erişim e, belleği olarak geçiyor. E, bilgisayarın geçici veri depolama birimi olarak internet üzerinde aldığım bilgiler bu şekilde. Tabii ki bunların temel işlevleri var. Bu temel işlevleri nelerdir? E, bu konu hakkında bakalım neler var. Öncelikle geçici depolama. Yani diyelim ki bir, ne diyelim, bir e, program çalıştırıyoruz. Bu program Solid gibi ya da AutoCAD gibi ya da oyun programı gibi şeyler olabilir. Bu yüzden de bizler özellikle bilgisayar alırken ya da yapacağımız iş her neyse, bu çizim bu olabilir, profesyonel ya da oyun, zevke hitap eden şeyler olabilir. Buna göre RAM'i seçmek durumundayız. Yani çalışan programlar ve aktif olarak kullanacağımız veriler için geçici depolama alanı olduğundan dolayı seçeceğimiz RAM'in bilgisayarlarımız tarafından ya da mobil cihazlar tarafından desteklenmesi kaydıyla seçimlerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ki işlemci tarafından hızlıca erişilebilen veriler burada saklanabilsin. Yani hızlı bir şekilde bilgi giriş ve çıkışı olsun. Tabii ki RAM'in içerisinde veri okuma ve yazma kısmı var. Daha doğrusu bu başlık altında gidersek eğer RAM verileri hızlı bir şekilde okuyor ve yazıyor. Tabii RAM'in kalitesine göre değişiyor bu. Bu hız bilgisayarın genel performansını arttırdığından dolayı RAM'in kalitesi yani hızı, kullanılmış olan malzeme, çünkü RAM'in içerisinde kullanılan bir materyal var. Bu materyal ne kadar değerliyse ya da iletkenliği ne kadar fazlaysa o kadar pahalı oluyor bu RAM'ler. Ya da kullanılan teknoloji, mimari neyse artık bunlar pahalı oluyor. Çoklu görev, multitasking, birden çok fazla programın aynı anda çalışmasını mümkün kılıyor.
Yer, e, yeterli Random Access Memory sistemlerinin daha stabil ve hızlı çalışmasını da ne yapıyor? Sağlıyor. E, tabii ki multitasking uygulamaların uygulamalarda kullanılması RAM'in kalitesinin yüksek olmasını gösteriyor ve pahalı olmasını gösteriyor. Tabii ki buna göre siz yapacağınız seçimleri ona göre gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ee, peki RAM'in türleri var mı? Tabii ki var. İşte Dynamic RAM ki o da D RAM diye geçiyor. Elektronik kondansatörlerde veri saklıyor ve sürekli olarak yenilenmesi gereken bir RAM türü. Yaygın olarak kullanılan türü ise Random Access Memory olarak e, ifade ediliyor. S RAM var, Static RAM. Elektronik flip-flop devrelerinin veri saklanması ve yenilenmesini gerektiriyor. Pardon, gerektirmiyor. Daha hızlı ve daha pahalı. Evet, daha hızlı ve daha pahalı. D D R'lar var. D D R'larda ise neyimiz var? D D R'larda D D R bir, iki, üç, dört, beş olmak üzere farklı nesilleri var. Tabii bu nesiller arttıkça teknoloji de yükseliyor, yükseldiğinden dolayı da ne oluyor? Fiyat yükseliyor. Ee, biraz daha hızlı geçeceğim. Teknik özellikleri kapasite açısından bunların dikkatli izlenmesi gerekiyor, incelenmesi gerekiyor. Hızlı frekans, yani bilgi alışverişi saniyedeki, e, akış hızını gösteriyor. E, gecikme latency olarak algılanıyor. Bu düşük gecikme süreleri daha hızlı performansı sağlıyor. Bu da tabii ki o, e, RAM'in, e, nesini gösteriyor? Teknolojik yapısını, mimarisini, kalitesini gösteriyor. Kanal sayısı, e, single, dual ya da quad, e, kanal şeklinde karşımıza gelen veri aktarım hızını da etkileyen kanallardır. Yani veri kanalları olarak karşımızda bulunuyor. E, RAM'in performans etkileri var. Bunlar sistem hızı, çoklu görev yeteneği, oyun performansı gibi seçeneklerimiz var. RAM seçimi ve yükseltmelerimizde ise birçok, e, öncelikle kartımızı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bana kalırsa aslında bir bilgisayar alacak iseniz ya da bir mobil cihaz, ilerleyen zaman diliminde ne yapacağınızla ilgili oturup düşünmenizi tavsiye ederim. Yani ben şimdi bu bilgisayarı alayım, evet, ya iki yıl sonra belki, e, ne olur işte ihtiyacım olur. O zaman RAM'i yükseltirim. Bu şekilde düşünmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü aldığınız andaki RAM o anki karta uygun bir şekilde karşınıza gelecektir. Teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki iki yıl sonraki RAM'i kartınıza uygun olmayabilir. Uydururlar ama uymayabilir. Uydurulmuş olan e, RAM'lerde ise e, çoğunlukla sıkıntı yaşanıyor. Takıyorsunuz çalışıyor ama bazen hiç ummadığınız anda neler oluyor? Kasılmalar meydana geliyor. Bu yüzden RAM'le ilgili, yani bilgisayarı alırken ya da mobil cihazınızı alırken bana bu yeterli deyip de hemen o günü orada geçiştirmeye çalışmayın. Diyelim ki bir mobil cihaz alıyorsunuz. Bu telefon olabilir, bir tablet olabilir. Bu, bu durumda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben acaba iki yıl sonra bu, tele, bu telefonu ya daha doğrusu bu mobil cihazı kullanacak mıyım? Ya da bu bilgisayarı kullanacak mıyım? Kullanacaksam ilerleyen zaman diliminde acaba ben ne yapacağım? Yani şöyle bir şey olabilir. Siz bir yazar olabilirsiniz, bir akademisyen olabilirsiniz. Sadece doküman e, yazıyorsunuz. Yani akademik çalışma yapıyorsunuzdur. Tabii ki e, şey olmadığınız takdirde, bilimsel araştırma, yani bilimsel derken teknolojik araştırma yapmadığınız takdirde. Çünkü bir istatistikçiyle ya da bir e, sosyal e, akademisyen ile, sosyal alanda çalışma yapan bir akademisyen ile bir e, mühendislik dalında öğretim görevliliği yapan bir akademisyenin ortaya koyacağı çalışmalar doğal olarak farklı olacaktır. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Tabii bunun ayrıntılarına girmek istemiyorum. Ee, işte depolama birimleri var. Depolama birimlerinde neyimiz var? Sabit disk sürücümüz var. H D D var. Yani hard disk driver var. Zaten karşımızda bunları görüyorsunuz. Katı hal sürücümüz var. Solid State Driver var. M iki e, N V M E sürücülerimiz var. Bunların hepsini daha sonradan sizlere daha ayrıntılı bir şekilde karşınıza getireceğim. Tabii ki doğal olarak bu ilk etapta sizlere vermiş olduğum mesela optik disklerimiz var. İlk etapta e, özet şeklinde bunları sizlerle paylaşıyorum. Ama çok yakında ne olacak? Bunların ayrıntısına gireceğiz. Ve hatta gerekirse sizlerden bu konuyla ilgili ne isteyeceğim? Çalışmalar isteyeceğim. Araştırma yapmanızı isteyeceğim. Ve bunlarla ilgili gerek görüntüsel, yani YouTube üzerinden ya da bir podcast üzerinden ya da hazırlayacağınız makaleleri e, çeşitli makale platformları üzerinden, akademik platformlar üzerinden bunları yayınlamanızı isteyeceğim. Bunlar üzerinden sizlerle hesaplaşacağız. Şimdi bir de neyimiz kaldı? Anakartımız vardı. Anakart yani motherboard. Bu motherboard'u ise ben e, bir sonraki görselde sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer beni dinlediyseniz, beni izlediyseniz <laughs> çok teşekkür ediyorum. Ee, izlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ediyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.